Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Dead Run oynayacağız bu sefer. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi ben çok severim bu oyunu. Fantastik bir oyun böyle. Aa. Ben seni tanıdım. Sen benim babamsın. Bu skin'i senin baban yarattı. Amca. Sen benim amcamsın. Oha! Kanka. Tanıdım seni. Sen şeysin ya. Single player serverımda senin büyük halin vardı. Slime diyorlar onlardan. Oha, çok şekilsin. Çok tipsizsin. Ve Dead Run başlıyor. Acaba bizim üzerimizde bayrak var mı? Olsa bile göremiyoruz galiba. Ha bakın, bunlar bizi öldürmeye çalışan fantastik kafası delirmiş adamlar. Öldürmeye çalışıyorlar bizi. Hapishaneye. Pişt. Git. Hadi. Başla. 33 saniye bekleyeceğiz burada. Çok fazla. Dead Run. Aa, geri döndük aynı yere. Bu ne? Aa. Anladık. Sonic yapmış map'i. Yemişim Sonic ya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Gazla. Vay, ben çok proyum. Ha, buradan atlıyormuşuz. Vay. Çok proyum ya. Oha, ben neden bu kadar yetenekliyim? Oh my god. Oha, çok proyum. Çok iyi gidiyorum. Oğlum. Ne proyuz. Oha. Aha. Oha lan. Ne kadar yetenekliyiz. Bu portalı da geçtik. Süper gidiyorum.
Ana bu ne? Hey, ben bilmiyordum. Ben kazandım, bitirdim sandım ya. Hayır. Beni bir daha buraya get. Ah! Ya! Adam hayattan soldurtursunuz ya. Lan şu Sonic var ya, Sonic. Ölsün gitsin ya. Hayır. Öldürme. Aa! Ya. Ya 100 milyon kişi var. Beni mi buluyorsunuz ya? Ne yaptım size? Şurada bir şeyi kazanmaya çalışıyoruz. Hadi. Bitirdim tabi. Orada ben olmam gerekiyordu. Ya bir gidin. Benim yerim orası. Şşt, git git git. Bir sonraki videoda ben burada olacağım. Hadi burada bak, burada. Şurada bak bak bak. Şu arı vız vızın olduğu yerde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.